Neyi fark ettim gene? Bizim mahallenin bir tane delisi var. Bu bir Aras'ta yaşıyorum ben. Mahallede arka tarafta da mahalle var. Evler var filan. Zararsız kendi halinde sürekli konuşuyor. Şey geçti aklımdan. Yani o zihninden muhtemelen hayatında yaşadığı, onu etkileyen bütün cümleleri sarf ediyor. Onları dile döküyor. Aslında çoğu insan deli gibi. Herkesin zihninden geçmişe takıntılı, onları rahatsız eden, onları çok etkileyen şeyler sürekli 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 dönüyor. Ama onlar kontrol edebildikleri için bence zihinlerde kalıyor. Yani bu çok ilginç. Yani zihnin dışarı çıkmış hali. Yani çok şu an bugün biraz da düşünceli bir durumdayım. Dünkü fırtınalı günden sonra. O yüzden şu an o adamın o hali de bana bunu düşündürdü. Geçmişinde yaşadığı her şeyi şu an duyabiliyorum mesela. Onu etkileyen, insanları etkileyebilen. Ne kadar çok şey kalıyor aslında zihnimizde. Çıkmak bazen Allah'a işte inanç böyle bir şey aslında. Çünkü hepimiz inançlarımıza göre bir hayat ruhu geliyor ya bize, bedenimize sirayet ediyor ya inancımız. Neye inanırsak inanırız. Ya perilere de inananlar var artık yani. Yani o düşüncenin bütünü, o düşünce dünyası bizim ruhumuza sirayet ediyor ya. Biz de artık o oluyoruz bir şekilde. Dolayısıyla herkes onun sonucunu da görüyor. İnandığı şeyin ona ne getirdiğini de görüyor. Bu çok kolay sağlamasını alınan bir şey. Oturup böyle milyon saat işte Allah var mı yok mu, din şöyle tartışmalarına hiç gerek yok. Bence herkes kendi sağlamasını kendi içinde yapabilir. Eğer inandığımız şey bizi feraha, huzura, güvene götürmüyorsa yanlış demek. Yani bu kapıyı mesela bir tane anahtar açıyor. Başka hiçbir anahtar açmıyor. Bir tane ya, bir tane doğru var. İşte sırat-ı müstakim bir tane doğru. O yol yani. O yolun dışındaki bütün yollar yanlış. Hepsi sapak. Hepsi çıkmaz sokağa gidiyor.
Yani bir ağacın gövdesinden çıkan en sona doğru giden yol gibi aslında ve dallar, dallar, her yerde dallar. O dalların hepsinin bir sonu var. Ama yani hani baktığımız zaman bir ağaç görüyoruz. Yani çok sayıda dal var değil mi? Göremeyeceğimiz kadar. Sapaklar da aslında hepimizin için o ve o yolda giderken bile aslında Allah o hissi veriyor. Ben gidiyorum ama nereye gidiyorum acaba? Doğru yolda gitmediğimi de hissediyorum. Ama girdim bir yola gidiyorum gibi. İşte ondan sonra belli bir yaşlardan sonra o birikinti, o acıların dayanılmaz acı haline gelmesi insanları delirtebiliyor. Kendini artık bırakırsa tamam pes ettim dediği zaman bence herhalde delirebiliyor. Ya da işte sakinleştirici ilaçlarla o dalın inceldiğini görüyor. Kalından inceldiğini inceldiğini görüyor. Kötüye gittiğini biliyor. Ben bari görmeyeyim diyor nereye gittiğimi diye. Kendini bir şekilde aslında uyuşturuyor insanlar. Yani aşağı düşeceğimi biliyorum ama ben buna şahitlik etmeyeyim bari diyor. Yani zihnimi kapatayım ben artık. Aslında delirmenin başka bir yolu. Tabii bu hafiften ağır vakalara kadar gidiyor. Bence. Çünkü başımıza ne gelirse gelsin Allah'tan. Evet. Dolayısıyla orada Allah var aslında. Dolayısıyla o suçlu değil aslında. Yani bizi o duruma gelmemizin bir sebebi var ve oradan çıkaracak da Allah. Ama biz orada suçlu ararsak suçlu konusunda kalmış oluyoruz. Olay suçlu aramakla geçiyor. Yani biz aslında mütemadiyen suçlu arıyoruz. Annem suçlu, babam suçlu, kardeşim suçlu, kocam suçlu, kızım suçlu, sokaktaki o insan suçlu, arabada üstüme gelen suçlu, ya herkes suçlu. Herkes suçlu. Onlardan gelmiyorsa, hadi onlarla mücadele edemiyorsam Allah suçlu. Bana niye bunu verdi ki? Gene bir suçlu var. Ama hani Allah'ın dediği gibi onların gözleri kör, kulakları sağır. Çünkü gönül gözleri açık olmuyor. Yani göz açık ama gönül gözü açık olmuyor. Yani oradaki o durumun neden olduğu, yani hiçbir, yani olabilecek en kötü şey ölmek değil mi? Ha diyebiliriz ki işte felçte kalabilirim, o da olabilir, bu da olabilir. Ya sonuçta bu bir süreli bir durum değil mi?
Süreli bir durum yani. Oraya sokan Allah orada bize bir şey göstermeye çalışıyordur. Ya Yunus peygamber hapse düşüyor ya. Yani yanlış hatırlamıyorsam, yani Kur'an'la ilgili hiçbir şey yanlış söylemek istemem. O yüzden de sadece hani aklıma geleni söylüyorum. Tövbe, Allah affetsin. E, 6 yıl filan hapishanede kalıyor benim bildiğim. Yani başına gelmeyen kalmıyor. Ondan önce kuyuya atıyorlar. Musa peygamberi annesi nehre bırakıyor gitsin diye şeye, saraya. Kadın ona katlanmak zorunda kalıyor. Biliyor. Yunus peygamberin babası da katlanmak zorunda kalıyor. Göndermek zorunda kalıyor oğlunu onlarla. Güvenmediği halde. Ya bunlar az şeyler mi? Hazreti Muhammed peygamberimiz yani düştüğü toplum zıvanadan çıkmış bir toplum. Zaten zıvanadan çıkmamış olsa neden orada bir yol gösterici gelsin? Zıvanadan çıkmış. Neresinden tutsan tutarsızlık şeklinde. En kötü, en berbat haldeler. Ve onları doğruyu söylemek zorunda. Şimdi kalkıp insanlar bir tane doğruyu söylemeye korkuyorlar. Şu ortamda. Yasa varken hani. Yani mücadele ettiği hayat inanılmaz zor hayatlar. Diyor mu ki ya Allah'ım sen beni niye bunların başına, niye ben böyle, ben de keyfime bakayım, ben de normal insanlar gibi olayım. Ya çünkü düştüğümüz zor, yani o zorluklarda bir şeyi değiştirebilme gücümüz varmış demek ki bizim. Yoksa niye gelsin ki yani? Niye bu açıdan bakılmıyor? Yaşadığım inanılmaz büyük zorluklarla yaşadım. Ya inanılmaz büyük. Herkesin ateş düştüğü yeri yakar ya. Herkesin zorluğu kendine tabii. Ama söylemiyorum. Allah hiçbir zaman büyük söyletmesin. Söylememek için de Allah'a da sığınıyorum. Allah'ım niye bana bunu verdin demiyorum. Çünkü orada benim kendimi geliştireceğim, daha sonra karşılaşacağım şeylere karşı donanım edineceğim bir orada silah elde edeceğim ben. O beceriyi elde edeceğim. Çünkü daha büyüğü geldiği zaman ne yapacağımı bilmem gerekiyor. Çocuklara da biz o yüzden öğretmiyor muyuz bu sorumluluğunu? Bence bu yüzden zaten. Nereden nereye geldi gibi konu ama evet, bugün etkileniyorum. Bugün yani dünden beri çok etkilendiğim çok güçlü olaylar oldu çünkü. Çünkü ben normalde durgun bir suda giderim. Hep durgun bir suda giderim. Dün iki tane büyük hani saldırı, yani çok böyle deprem, volkan etkisi yaratacak olay yaşadım.
Allah. Ama işte Allah'a sığınıyorum. Allah'ıma şükürler olsun da Allah'ım da beni o duygusal sınırın en altına düşmekten kurtarıyor. Zamana bırakıyorum. Bir şeyleri hemen tepki vermek, karşılık vermek manalı değil çünkü. Duygularımız da değişiyor. Düşüncelerimiz de değişiyor. Suların durulması gerekiyor. Her işte bir hayır vardır. Her şerde hayır vardır. Ben buna çok inanırım. Her şerde bir hayır vardır. Çünkü ben inanıyorum Allah'a. O şerden nilüfer çiçeği çıkacağını biliyorum çünkü. Ve bugün de açtım her sabahki gibi Kur'an'ı ve çıkan sure de Tövbe suresi. Çok manidar oluyor yani. Gerçekten. Tövbe etmekten başka hiçbir şey, yani başka hiçbir şey yapamayız biz bu hayatta. Öyle bir kontrol gücümüz falan yok hiçbir şeye karşı. Yani bir tane en ufak bir şuradaki yaprağı bile yapamam. Hiçbir şey yapamayız biz. Ha bakmayın bilim işte yapay şey yapıyor koyun moyun da bir tane nota icat etmekle müzik yapılamıyor yani. Senfoni orkestrası kurulamıyor. Abi okyanusta kum tanesiyle o işler olmuyor yani. Evet, anneciğim arıyor. Hayırlı günler diliyorum hepimize.